Spil Daği Milli Parkı. Şehrin hemen güneyinde yükselen Spil Dağı'nda yer alan Milli Park, Manisa'dan 23 kilometredir. 60 metre yükseklikten başlayarak zirvede 1517 metreye ulaşan Spil Dağı, şehre oranla 10-15 derece kadar daha serindir. Sandık Kale, Tantalos Kalesi gibi arkeolojik, Niobe, Kibele gibi mitolojik değerleri, mağara, in, kanyon, Dolin Gölü gibi jeofizik formasyonları ve panoramik güzellikleriyle ülkemizin en güzel parklarından biridir. Spil Milli Parkı laleleriyle ünlüdür. Osmanlı İmparatorluğu zamanında bir devre adını veren lalelerin Spil Dağı'ndan götürüldüğü rivayet edilmektedir. Milli Park'ın mutlak koruma sahası olan Seyirtepe çevresinde endemik bitki türleri, derin vadiler, kar ve rüzgarın şekillendirdiği yaşlı çam ağaçları bulunmaktadır. Bitki örtüsü yönünden zengin olan Milli Park'ta 600 metre yüksekliğe kadar kızılçam, daha yukarılardaysa karaçam ve karışık olarak meşe, ardıç, çınar, laden, defne, berberis, kuşburnu ve yaban mersini bulunmaktadır. Yaban hayatı bakımından da keklik, tavşan, çakal, yaban domuzu ve birçok ötücü kuş cinsi parkta yaşayan hayvanlardır. Milli Park'ın asıl yerleşim sahası olan at alanında piknik tesisleri, kamp alanı, 24 adet dinlenme evi, Kır Gazinosu, At Alanı Kır Kahvesi ve Çampınar Gazinosu devamlı hizmete açıktır. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi Milli Parklar Baş Mühendisliği'nin şu adres ve telefonlarından alınabilir. Milli Parklar Baş Mühendisliği, Doğu Caddesi, Manisa.